Evet, herkese merhaba. Bir hafta boşluktan sonra yine beraberiz. Bu aralar birazcık ihmal ettim, farkındayım. Ee, hatırlarsanız videolara ilk başladığımızda pandeminin ilk günleriydi ve demiştik ki pandemi süresinde buradayız, sonra yokuz filan. Ee, ekonomi açılınca pandemi bitti sandım, onun için yoktum gibi kıvırayım. Baktım ki pandemi bitmiyor, yine beraberiz sevgili arkadaşlar. Ee, şaka bir yana e, önceki gün, dün tabii, dün önceki günkü rakamlara baktığınızda Amerika'da vaka sayısı rekoru vardı. üç yüz on beş bin günlük vaka. Bu acayip bir rakam yani günlük ve daha önceki pandeminin ağır dönemindeki rekoru bile geçmiş bir rakam. E, dolayısıyla pandemiyle uzun süre birlikte yaşanacağı ortaya çıktı. Dolayısıyla yeni normal, pandemi varken hayatın nasıl süreceği olacak belli ki. E, bizim ülkemizde de bunu göreceğiz. Okullar açılacak, iş yerleri açılacak ama işte farklı önlemler alınacak. E, aşı karşıtlığı meselesi e, sanıyorum çok yönden devletler, hükümetler tarafından zorlanacak. Yani aşı karşıtlığı bir opsiyon olmaktan çıkacak gibi görünüyor. Belli yasaklarla ve zorlamalarla bu bir noktaya gidecek. Hepimizin farklı fikirleri olabilir ama sonuçta e, devlet erki dünyanın her yerinde aşıyı olmayı zorlayıcı hale getirecek. Yani sadece ve sadece sağlık sisteminin üzerindeki yük üzerinden bile gitsek ya da e, onun maddi tarafının maliyetinden bile gitsek, e, yani sanayi mantığıyla kapasite kullanımı deriz ya, hastanelerdeki doluluk oranı üzerinden de gitsek devletlerin bunu zorlayacağını anlıyoruz. Yani ekonomiler açılacak, hayat devam edecek ama aşı e, bir opsiyondan bir zorunluluğa doğru kaydırılacak gibi görünüyor. Şimdi e, dolayısıyla hani burada müthiş rakamlarla karşılaştığını anlıyoruz. Şimdi biraz boşluk bıraktık ama aslında yatırım üzerinden gidersek, yani ekonomik veriler üzerinden gidersek e, çok zamandır ortaya atmış olduğumuz planlarda e, tahminler tutuyor. Tahminler tuttuğu için de ekstradan bunu işte bakın yine böyle oldu, yine şöyle oldu demeye gerek de kalmadı. Çünkü biliyorsunuz ben başka bazı arkadaşlarımız gibi günlük alsatçı, trader falan değilim. E, yatırım tarafına ve ekonomiye biraz daha uzun soluklu bakmayı tercih ediyorum. Size de bunu öneririm. Yani işi bu olan alsatçı arkadaşlarıma diyecek lafım yok ama hani yani hayatta para yönetmekten daha önemli, mesleğiniz bu değilse yüzlerce binlerce iş var. Dolayısıyla yani para yönetmeye bu kadar yoğun zaman ayırmak, eğer işiniz bu değilse, hobiniz de bu değilse, ki bu kötü bir hobi, ona göre zamanınızı ayırmakta fayda var. Ben de kendime daha az zaman ayırıyorum. Ama orta vadeli baktığınızda bakın ortaya attığımız, birkaç aydır ortaya attığımız şeyler aynen masanın üzerinde. Şunu demiştik hatırlarsınız. Dolar sekiz sekseni gördükten sonra ben overshoot etti dedim. Yani döviz kuru çok gitti. sekiz sekseni yuvarlayarak ben dokuz diye konuşuyorum. Ama Deutsche Bank'ın raporundaki onu çok sevdiğimi söylemiştim. Demiştim ki dokuz on neyse burası bunun zirvesidir. E, fakat burada yatırım tarafında insanlar, dünyada da yaygın bir şey bu. Futbol takımı tutar gibi yaklaşıyor. Yani dolar almışsa ben dolar artacak diyorsam hocam harikasın deyip takip ediyor.
Dolar almışsa ben dolar düşecek diyorsam sen bu işi bilmiyorsun diye bakıyorlar. Yani kriptoda da böyle bakıyor bazı arkadaşlarımız. Yani çok yapacak bir şey yok. Gördüğünüz gibi sekiz seksen overshoot aylardır sekiz seksenden daha aşağıya geldi. Ama sekizin aşağısına gelmez. Kur acayip gevşeyemez. Buralarda bir yerlerde kalacak. Hatta aylarca, yıllarca dokuz on arasında bir yerde kalır demiştim. Bu lafımın aynen arkasındayım. Hükümet e, radikal büyük bir hata yapıncaya kadar. O orada duruyor. İkinci konu altınla, pardon önce şeyden devam edelim. Uluslararası piyasalarla ilgili başlayalım. Artmaya devam edecek ama yılın ikinci yarısında bir orada bir sallan yuvarlan bir sallanma olacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. yüzde on beş yirmi civarında bir gerileme, geri çekilme olacağını tahmin ettiğimi söylemiştim. Amerikan piyasaları önderliğinde, liderliğinde. O tahminim hala devam ediyor ve ilk aşaması da doğru. Rekor kırmaya devam ediyor. Yabancı kağıtlarda kalmakta. Amerika başta olmak üzere. Teknoloji hisseleri, yabancı hisse içeren her türlü fonun iyi getireceğini, bu hisselerin de iyi getireceğini ama yılın ikinci yarısı için dikkatli olmak gerektiğini söylemiştim. Bir üçüncü argümanımız da altının yılın ikinci yarısında iki bin doları deneyebileceği yönündeydi. Bunun aksi yönde bin altı yüz rakamlara kadar gevşemiş olsa da şu anda yine hala bin sekiz yüz sınırında. Dolayısıyla yüzde onluk dolar bazında yukarı doğru potansiyel tahminimi de e, hala koruyorum. Dolayısıyla pozisyonlarımda kendi adıma bir değişiklik yok. Borsa tarafında hisselerin çok ucuz olduğunu, orta uzun vadeli yani bir buçuk iki yıl ben tutarım diyenlerin para kazanacağını düşündüğümü söylemiştim. E, baba kağıtlarda bir hareket başladı. Yani e, banka kağıtlarını yabancılar almaya başladılar. O da hani kendi içinde tutarlı gidiyor. Ve çok zamandır söylediğimiz bir kavram daha var. Anormal fırsatların olduğu bir yıl değil. Yani altın yılı böyle bir şey olmayacak. Borsanın yılı böyle bir şey de olmayacak. Dolayısıyla kendi para kazanma değil, parayı kaybetmeme dönemi olduğunu yılbaşından beri konuşuyoruz. Dikkat ederseniz yılbaşından bu yana ne kazandım altı aydır sekiz aydır diye bakarsanız altında bir getiri yok, dövizde çok ciddi bir getiri yok ve nerede iş? Mevduat ve e, likit fon, para piyasası fonu gibi şeylerde. Yani normalde likit fon, para piyasası fonu para kazanacağınız şeyler değil. Zar zor pozisyonunuzu koruyacağınız şeyler ama baktığınızda mesela bireysel emekli fonları içinde en çok kazandıranların başında bunlar geliyor. Anormal riskler alıp acayip şeyler almadıysanız. Sözün özü bu durumu idare edelim, aman aman para kaybetmeden bu ayları atlatalım. Hatta bu yılı atlatalım senaryosu bence devam ediyor. Ee, bu açıdan hiçbir değişiklik olmadı gibi. Ee, Merkez erken seçimle ilgili argümanımız neydi? Erken seçim olmasını beklemiyoruz. Ben beklemiyorum. Erken seçim olmasını beklemiyorum. Onu köşeye bıraktım. Erken seçim olmaz diye bakan taraftaysam e, yani siyasi argümanımda söylemiştim. Yani hükümetin böyle bir karara gitmesi kendisi açısından doğru olmaz. Erken seçimin daha çok muhalefetin bir tahminiyle umudu arasında bir şey olduğunu düşünüyorum. Yalnız tabii altını net olarak çizelim. E, tam da orijinal tarihinde tabii ki olmayacak. Çünkü öyle bir şey olursa Cumhurbaşkanı bir kez daha aday olamıyor. Yani gerçek orijinal tarihinden tabii ki önce olacak. Bunu erken seçim demiyoruz. Erken seçim aylardır milletin söylediği gibi bu yıl bir seçim olacak, baskın seçim Ağustos'ta olmadı Kasım'da falan, bunun olmayacağını söylüyorum. İşte olmuyor gördüğünüz gibi, olmamayla devam edecek bu yıl diye düşünüyorum. Onu da köşeye attık. E, geriye ne kaldı? Merkez Bankası. Merkez Bankası'nın faizlere dokunamayacağını, bütün yazı atlatacağını, yılın son çeyreğinde ise faiz indirmeyi deneyebileceği çok istisnai bir dönemin bu yılın son çeyreği olduğunu, dolayısıyla o dönem bunu deneyeceğini söylemiştik. Bu lafımızın da arkasındayız. E o zaman ne olur? E ne olur derseniz aslında argümanlar aynı. Müthiş bir fırsat yok. Pozisyon korumakta fayda var. E, altının yılı olmayacak. Olsa olsa iki bin dolarlık bir hareket olabilir ki bugünden itibaren en iyi ihtimalle yüzde ondan bahsediyorum. Çünkü kurun da zıplamayacağını bekliyorum. E, o zaman geriye ne kaldı? Pozisyon koruyarak bugünlerden çıkmak. Uzun vadeli bakabiliyorsanız da biraz hisse toplamak gibi görünüyor. En azından kendi adıma böyle bakarım ben. Peki bunların ötesinde önümüzdeki dönemde başka neler olabilir? E, F E D, Amerika Merkez Bankası, herkes takip ediyor ama onun pozisyonu da gayet açık aslında bakarsanız. Elbette sürekli faizleri sıfırda tutmak ve para basmak anlamlı değil ama bunu yapmaktan vazgeçme sinyali verdiğinde Amerikan borsaları kötüleşiyor. Amerikan borsaları benim açıklamamla çökmesin abi ben bunun sorumlusu olmayayım diyen bir Amerika Merkez Bankası var. Onun için onlar da e, bu kararlarını, yani para basma meselesini azaltmayı konuşmayı ya da bunun tapering'in e, bir planını sunmayı olabildiğince geciktirmeyi tahmin ediyorlar. Ve biz de elimizde şu anda gördüğünüz statükonun devamı gibi bir durumda karşı karşıyayız. Peki en büyük riskler neler? Bence iki tane çok büyük risk var. Bir tanesi Merkez Bankası'nın hükümetin baskısıyla çok sert ve hızlı faiz indirmesi. O zaman kur yukarı doğru gider. İkincisi de bu Afganistan meselesi ve Afgan göçmen ve Afganistan operasyonunun toplamı. Çünkü şu anda konu ne kadar unutulmuş, unutturulmuş olsa da bir buçuk ay önceki kayıtlara girip bakarsanız internette hala Türkiye'nin oradaki havalimanını, Kabil Havalimanı'nı e, işletme, baş, e, işletme için talip olduğu, buna karşılık Amerika'dan bazı talepleri olduğu, Amerika açısından bu taleplerin fazla olduğu algısıyla ilgili yazıların yabancı basında olduğunu görürsünüz. Yani orada Türkiye bir anlaşma yoluna gidiyor. O işi ben yapayım, buna karşılık falan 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 istiyorum diyor. Ne onlar göreceğiz. Dolayısıyla oradan başımızın ağrıyacağı kesin. İzin verirseniz bir kehanette bulunayım. Oradaki havalimanını Türkiye yönetmeye başlarsa ve Taliban'la mutlak bir suretle uzlaşamayacağınız bir nokta olacak. Oradaki ilk gerginlikte ülkemizde on binlerce Afganlı olduğunu ve bunların kontrolsüz girdiğini, bunların bir bölümünün karşı tarafın unsurları olabileceği gerçeğini unutmayalım. Yani buradan bizim başımızı ağrıyacak, daha fazla dillendirmeye gerek yok. Buradan tahminlerinizi kendiniz, e, hepimiz kendi tahminlerimizi yapabiliriz. Ama burada bir sıkıntı olacak. Dolayısıyla bence iki tane baba risk var önümüzdeki altı ay için. Bir, Afganistan meselesinin Türkiye'ye farklı şekillerde gelmesi. İki, Merkez Bankası'nın tahminlerin ötesinde erken ve veya hızlı bir faiz indirimine gitmesi. Bunların dışında ben dediğim gibi e, statükoyu korumak, pozisyonu korumak, gaza gelip e, dolar on yedi lira olacak, yirmi üç lira olacak diye arkadaşların gazına gelip altı aydır eğer dövizde kaldıysanız bunun e, aylarca sürebileceğini düşünüyorum. Döviz satmaktan almaktan bahsetmiyorum. Ama beklentinizi normalize etmenizi öneririm. Ha bu anlattığım riskler gündeme gelirse o zaman evet, yani döviz kurunda benim tahminimden daha yukarı seviyeleri tabii ki görebiliriz. Ama bunun üstüne, yani bu, böyle bir şey olabilirin üstüne insanların por- portföyünün tamamını dövizde ya da altında tutması bence ters taraftan büyük bir risktir diye düşünüyorum. Evet. Tekrar düzene döndüm. Emin olun düzenimi tutturmaya çalışacağım sevgili arkadaşlar. İyi bakınız kendinize. Daha güzel günlerde görüşmek üzere.